iki bin yirmi bir bütçesinde hazinenin kasası vergi ve cezalarla dolacak. Cumhurbaşkanlığı tarafından meclise sunulan iki bin yirmi bir yılı bütçesi yasa teklifinden vatandaşa yüklü miktarlarda ceza ve vergi çıktı. Teklife göre önümüzdeki yıl başta trafik cezaları olmak üzere vatandaşa kesilecek cezalarda olağanüstü artışlar yaşanacak. Teklife göre hükümet önümüzdeki yıl sadece trafik cezalarından altı milyar yirmi üç milyon lira toplamayı hedefliyor. Bu cezalar trafik polisleri ve kameralar üzerinden kesilen trafik ceza makbuzlarıyla alınacak. iki bin yirmi yılı için öngörülen trafik cezası ise dört milyar yedi yüz sekiz milyon liraydı. Devlet bunun dışında karayollarında yük ve yolcu taşıma kurallarını ihlal edenlere de yüz yirmi sekiz milyon liranın üzerinde para cezası kesmeyi öngörüyor. Trafik cezalarının dışında önümüzdeki yıl vatandaşa yedi milyar altı yüz milyon lira vergi cezası, altı yüz on dokuz milyon lira yargı cezası, yirmi sekiz milyon lira çevreyle ilgili ceza, beş milyar liraya yakında diğer alanlarda idari ve para cezası uygulanacak. Bu yıl en düşük trafik cezası kapasite üstü yolcu taşımasına kesilen yüz dört liraydı. Öte yandan torba yasada yeni nesil vergiler de dikkat çekiyor. Değerli konut vergisi adı altında ilk kez vergi toplanacak. Devletin bu vergiden kasasına üç yüz elli milyon lira para girmesi bekleniyor. Aynı şekilde konaklama vergisinden de bütçeye iki bin yirmi birde bir milyar lira geleceğine ilişkin tahmin konuldu.